Yeah!
It's the calm before the storm. Things aren't as
S C lazım baba.
Tamam, ne, ne istiyorsun?
Bir tane Epic Scroll.
Rina mı?
Epic Scroll S C.
Epic tamam.
Millet hayırlı olsun yazıyor.
Bir tane mi?
Bir tane. He. Arkanasız basmışım. Arkanasız basmışım.
Sen neden bu hep arkana basıyorsun bunları?
Arkanasız artı sekiz basmışım lan. Taş lazım, taş, taş. Dört tane taş. Epic taş. Öf öf. doksan dört A P'si var, o zaman bunu öbür ele takak. doksan dört A P. İstediğimizi başardık baba. Artı sekiz Golden Snake. Hayırlı uğurlu olsun. Yes. Yes. Bir de göğüslüğümüzü bastık artı yediye. Göz. Kulluk göz. İki, bir, bir donla bir kafa kaldı. E, oğlum çok iyi item lan bu var ya. Ça. Kaç para bu? Bilmiyorum, en az bir elli bin T L'si var mı? Serkan.
Pardon, pardon, pardon. yetmiş beş bin T L şu an.
Ney?
Mantis'te bir tane var. Bir tane var. yetmiş beş bin T L.
on altı bin T L'den yetmiş beş bin T L yaptıkça. <laughs> O benim bu serverde iki tane var. Ben bastım, daha yeni bastım. He. He. <laughs> Tabii.
Abi. Tips geri döndü.
P M'lere baksanıza, insanlar hep gördüler ya bastığımı. Hayırlı olsun yazıyorlar bak. He. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. On em veririm, siktir. Hayırlı olsun, hayırlı olsun yazıyorlar. Kanka on beş K veririm. Arkana sız bastın yine. <laughs> Yes. Tabii. Amına koyayım. Amına koyduk artı sekiz Golden State. Fuck it out. Gel şu arkadayı da al gel sen. Nasıl mı parlıyor? Abi normal parlıyor. He. Peki şey fark ediyor mu? Dur hele. bin iki yüz doksan sekiz. bin iki yüz yetmiş. Aynen fark ediyor. Vay amına koyayım. Öbür ele koymak fark ediyor. He.
Yaklaş kanki ona. Ne batacağım ona. Mustafa'ya da satarsınız direkt. Ama biraz erken attın sanki İsmail. Değil mi kanka?
Kanka gerideydim ya. O uzağa gidecekti, atamayacağım.
Ha. Mustafa keser herhalde. Debeliydi ama.
Kür atmaya durursa öldü ya.
Gel yanıma. Dark Vamos geliyor klan başkanı. Direkt tek yiyecek o kanka. Direkt tek. Bıçak atabilirsen tek yer.
Yok, bıçak yok.
O bence Mustafa'yı bilmiyor şu an. Aynen. Dediğim gibi oldu.
<laughs>
Bunlar kaçıyor.
Git git kaçıyor.
İşaretli. Musti saldır kanka. Sülün D B'li. Sülün Osman.
Öldü.
Kes kes. Tek gelir o.
Gel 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 gel.
Oradan arkanda. Dolu.
On parti var lan burada, ölmeyin.
Adam kesti anlaşılmıyor ki ya.
Sen kes kes kes.
Musti adam kesti anlaşılıyor mu?
Biraz.
Değil mi?
Ee,
Arkada B P var.
onu...
Döndüm.
Okçu var. Ha kimyasal.
Ya biliyordum ya. Ya biz gerek yok.
Tek kişi.
Tık tek yedi. Ne oldu lan? Aşağı gidiyor.
Aşağıdaki bak. Destler Mustafa da.
Aşağı gidiyor.
Buraya destek girin, bir şey olmaz. Kanka Destler Mustafa da hazır.
Bak koyayım ne uzuyorlar ya.
Geliyorsun sağda Mustafa debeli.
Helios. Öldü.
Tara tara attım sana el. Nuri desat Nuri Mustafa'ya.
Yetişmiyor kanka.
Çok ileridesin Mustafa. Sen dönerse dikkatli ol.
Bana dön.
Jackpot'a bas.
Dönmez o.
Mirage.
Ha döndü.
Döndü sana. Presti. Of presti geçti ya.
E pres salma.
Miraç'a kür alırım ben.
Tamam ben gerideyim ona göre oynayın.
Öteki Priest.
Abi bu mouse takılma olayı bana da olmaya başladı ha.
Oluyor oluyor.
Prens'e dön lan, zorbaya dön, zorbaya dön. Okçu mu? Niye ya?
Oğlum o nasıl?
Son at.
Gel gel yanıma gel. Önüm var bak.
Sol sol sol.
Priest önüm.
Salma debele.
Hadi lan vur lan.
Yetiş. O.
Deser Mustafa hazır. At vur.
Sonra.
Kaçtı. Solda B P var.
Warrior bu.
Arıyormuş lan.